İngiltere, İsveç ve Finlandiya ile savunma ve güvenlik anlaşması imzaladı. Çin'in yerli yolcu uçağı ilk teslimat için test uçuşunu tamamladı. Rusya, Zafer Günü kutlamaları kapsamında savunma sanayi ürünlerini sergiledi. Mısır Cumhurbaşkanı, ABD Merkezi Kuvvetler Komutanlığı Komutanı'yla askeri işbirliğini değerlendirdi. Kuzey Kore bu yıl 17 balistik füze denedi ve 7. nükleer denemeye hazırlık için nükleer test sahasını yeniden inşa etmeye başladı. Irak Savunma Bakanlığı, gelişmiş silahlar ithal edebilmek için ABD ve Fransa ile bir dizi anlaşma imzaladı. ABD ve Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri savunma sanayi ve askeri ilişkileri görüştü. Çin, dünya yörüngesinde kurduğu uzay istasyonuna 3. ikmal seferini tamamladı. Hindistan, savaş uçağından atılan genişletilmiş menzilli süpersonik seyir füzesini başarıyla test etti.